on sekiz yıl önce işte bu karelerle girdi hayatımıza. dokuz Ocak iki bin yedide Steve Jobs tarafından tanıtıldı Apple'ın amiral gemisi ilk iPhone. Nereden nereye? O zamanın güçlü ismi çatıdan atsan kırılmaz Nokia'nın tuşlu ve uzun zamandır herhangi bir yenilik yapmadığı Symbian tabanlı akıllı telefonlarının hala gözü yaşlı. Çünkü iki bin yedi yılında ilk kez satışa çıkan ve dokunmatik telefonla bizi tanıştıran iPhone altı nokta bir milyon satışıyla o dönem zirve yaptı. Şimdi ise Türkiye'nin en pahalı telefonu tahtına oturmuş durumda. on sekizinci yaşını dolduran iPhone ince, hızlı, güçlü derken on yedinci modelini görücüye çıkardı. iki binli yıllara göre telefon kullanımında bir devrim olan dokunmatik mimarı iPhone on yedi aman izdihama dikkat diyerek siz mağaza sıralarını akın etmeden anlatalım. Amerikan merkezli teknoloji devi Apple yine elinden geleni ardına koymamış. iPhone serisindeki on yedide yine neler yok ki. Sadece beş nokta beş milimetre kalınlığında ve yüz kırk beş gram ağırlığında olan on yedi serisi Apple'ın şu ana kadarki en ince ve en dayanıklı modeli olarak öne çıkıyor. Titanyum alüminyum gövdesi, daha uzun pil ömrü, kablosuz şarj desteği ve yenilenmiş renk paletiyle dikkat çeken iPhone on yedinin en önemli iyileştirmesinin ise yirmi dört megapiksel çözünürlük sunan selfie kamerasında olduğunu söyleyelim. Gelelim Türkiye fiyatına. iPhone on yedi yetmiş sekiz bin T L'den başlıyor, Pro Max ile yüz yirmi bin T L'ye kadar çıkıyor. Yok efendim almışken en iyisi olsun diyenlerdenseniz iPhone on yedi Pro Max'ın iki terabayt modeli yüz altmış dokuz bin T L ile Türkiye'de satışa sunulan en pahalı telefon olarak alıcısını bekliyor. Unutmadan Türkiye'de ön sipariş tarihinin on yedi Eylül, satış tarihinin ise on dokuz Eylül olacağını da haber etmiş olalım. Ne dersiniz? Sizce iPhone on yedi alınır mı? Yorumlarda tartışalım.